Derbi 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 derbi.
Evet, on dokuzuncu hafta mücadelesinde Tüpraş Beşiktaş Stadyumunda Kasımpaşa Beşiktaş'ı Da Costa'nın golleriyle üç bir mağlup etti. İlk yarı bir bir sonuçlandıktan sonra ikinci yarıda, ilk yarıda çok güzel bir gole imza atmıştı Da Costa. Beşiktaş'ı çözen isim oldu. Tabii e, Necip'in sakatlanması da e, savunmadaki dengeyi bir anda zaten e, pamuk ipliğine bağlı gidiyor Beşiktaş'ın e, özellikle savunma hattı. Bir anda çözülmeye e, sebep oldu. Hatta doksan artılarda Da Costa'nın bir şık kafa vuruşu da direkten döndü ve tabii ki siyah beyazlı taraftarlar bu kötü giden sezonda bir başka e, dramatik skorla uzun süredir Kasımpaşa karşısında alınan e, en kötü skorlardan biri üç birlik mağlubiyet geldi. E, yeni bir teknik adam hazırlığı içerisinde e, camia e, ki devre arasında e, Van Bronckhorst hocamız da değerlendirmişti. Hatta futbolculuk döneminden alarak. E, bir genel yani maç değerlendirmesi yapalım ama herhalde futboldan çok Beşiktaş'ın yaşadıkları ve bundan sonrası için düşünceleriniz daha değerli hocam.
Evet, e, gerçekten Beşiktaş'ın maçlarından sonra yorum yapmak e, bir futbol adamı olarak çok üzüyor beni. E, çünkü biz çocukluğumuzdan itibaren bu büyük kulüpleri e, çocukluğumuzda da bilirdik. Mahallede maçlar yaparken Fener Beşiktaş maçları falan yapardık.
Herkes bilir, değil mi?
Çok büyük camialardır. Ne ilk kez şampiyonluktan kopuyor ne de son kez. Ama üzücü olan tarihinde belki olmayacak kadar son üç lig maçını üç bir, üç bir, üç bir kaybetti. Üçü de aynı skorla. Evinde oynuyorsunuz. Öyle mi? Arada bir şey oldu mu bilmiyorum. bir üç, bir üç, bir üç. Alanya, Fenerbahçe ve bu maç. Ve arada da beş sıfırlık bir kulüp bir üç. Son dört resmi müsabakasında Beşiktaş'ın güzel stadında Tüpraş Beşiktaş Park'ta ilk kez böyle bir şey ben e, yaşadım.
on dört gol arda arda değil mi? on dört gol yiyip üç gol atıldı.
Resmi müsabaka. Evet. Yani bu Beşiktaş adına çok e, üzücü bir e, olay. E, şimdi klasik cümleler de kullanabilir. İşte bunlar ders çıkarmalı, önümüzdeki yılın hedefleri olmalı filan ama e, bugün için Beşiktaş gibi çok çok benim de çok sevdiğim bir camianın e, böylesine taraftarın üzgün olması. Ben bugün doktoruma gitmiştim sağlık kontrolüne. Orada asistanı da ilk kez karşılaştım. Çok iyi bir hanımefendi. yirmi beş yaşında oğlu var. Çok iyi, eşi de Beşiktaşlıymış. Yani ligden bağımsız nasıl Beşiktaşlıyım diye söylüyor, biliyor musun? Oğlumuz da herhalde Beşiktaşlıdır. Evet tabii ki Beşiktaşlı falan dedi. Beşiktaş büyük bir kulüptür. Yani şu duruma düşmesi e, gerçekten e, işler e, içimizi acıtmıyor değil. E, şimdi üç birden sonra dördüncüyü bile belki de taraftar hani E, oyuncularını protesto edecekti. E, skordan bağımsız taraftar da bu seyirciyi de bulamazlar. Şimdi burada şu kadroya baktığımız zaman e, ezeli rakiplerinin gerisinde dağlar kadar fark var. Bugünkü on bir koyalım istersen.
Ama tabii yolda da büyük erozyon yaşandı hocam.
E, tabii şimdi bugün o kadroda olmayan oyuncular Masuaku'dan Kollis'ine kadar, e, Rozier, müthiş, Aboubakar'ı, Chamberlain, bir sürü Ghezzal daha henüz geliyor.
Yani hem teknik adam meselesi, Rozier, Aboubakar, Chamberlain sakatlandı.
Şimdi bu Beşiktaş takımı tarihinin en kötü kadrolarından bir tanesi. Bakın çok kötü sezonunu hatırlarım ben. Çocukluğumda da hatırlarım, futbolculuk yıllarımda da çok nadir hatırlarım ama Beşiktaş bu değil abi. Kadrosu, bu takımın Beşiktaş'ın iyi oldukları zaman bir tek oyuncusu Gedson, Gedson oynar.
İlk on birinde kimler oynayabilir?
O da formdaysa. Ben diğerlerinin e, Salih zorlar. Onun dışında Rashica da dahil olmak üzere bu takımı evet Semih gelecekle ilgili bakıyoruz onu.
O da Türk pasaportuyla zorla.
Onun dışında biraz önce ne dedim? Benim için Türk futbolunun en önemli değerlerinden bir tanesi Necip için çıktıktan sonra dedim. Şimdi bunu, bu cümle çok değerli bir cümle. Takımın ne kadar kalitesi olduğu anlamında. Buna bir de üzerine, yani kalitesi derken bu kadro üzerinden gidiyorum. Necip'in çıkması
Beşiktaş'ı dağıtıyorsa
dağıtıyorsa bu Necip'e saygısızlık anlamında değil. Saygımız sonsuz. Çünkü karakterli bir figür.
ayakta tutuyordu işte.
Mustafa Denizli çıkarmış A takıma. O gün bugün on tane antrenör, yirmi tane teknik adam gelmiş, değiştirmiş.
Hiç değiş.
Ayakta dur, duruyor. Ee, onun için de Beşiktaş'ı yorumlamak, şimdi kalkıp şu değişikliği yaptı, bunu soktu. Evet, Cengiz soktu. Burada artık Emrecan'dan yararlanabilir miyiz?
Tabii arayış var.
Semih'ten yararlanabilir miyiz? Ghezzal döndü, niye gitti? Mesela niye bu Rozier işi çok Türkiye'deki en iyi iki bekten sağ bek olarak bir tanesi olarak görüyorum ben. Kazanılabilirse bu oyuncular iyi oyuncular. Fakat tabii olayın ekonomik var ama maalesef de Hasan Bey'in hazırlıksız geldiğini görüyorum. Geldiği günden önceki demeçlerini çok iyi hatırlıyorum. İşte öylesine bir havuzdan bahsetti ki hem teknik adam havuzu hem e, futbolcu havuzu.
Futbolcu.
İşte mesela Paris Saint-Germain'le Chelsea yaza kaldı gibi. Şimdi teknik direktör hamlesiyle ilgili sabırlı davrandı, eyvallah. O gelecek olan teknik direktörün de bir buçuk yıllık olacağı, kendi futbolcu vizyonunun yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Ee, ama Türkiye geleneğinde bunları duyuyoruz. Hollandalılar başarılı olamıyor diye böyle bir ayı var, algı var. Kluivert işte, Ray, Ray, pardon, Rijkaard, e, onlar Gusilink, Gusilink ben çalıştım gibi.
Rijkaard geldi tabii. İstanbulspor'a şeye geldi.
Ama bu öyle anlamına gelmiyor. Sen de devre arasında söylediğin gibi böyle çok hücumcu bir, daha kompakt oynamak isteyen bir, bir de şampiyonluğu oynayan ve şampiyon yapmış bir teknik direktör.
Değil. Aksine hiç Hollandalıların
Yani şampiyonluktan başka başarısı olmayan, Beşiktaş'ın şampiyon olması lazım başarılı demek için. Onun için de şey, bu Altay'ı önümüzdeki yıl devam edecek teknik adamla başlaması gelecek ya hoca, doğru karar, yanlış karar değil.
Fakat burada camiaya, taraftara çok önemli iş düşüyor. Nedir? Mesela Sergen Hoca, ben yorumda şunu dedim. Sergen Yalçın bir gün ama iki sene sonra ama üç sene sonra Allah sağlık verirse bir gün gelecek oraya.
Tekrar.
Şimdi bu süreçteki altı ayda gitgeller olacak. Bir kıpırdanma göreceğiz Beşiktaş'ta. Yani puan olarak da ortalaması yükselecek, yeni gelecek teknik adamla. Çünkü biliyor ki oyuncular önümüzdeki yıl hoca var. Hemen hemen de çok kişi gitmek istemez Beşiktaş gibi büyük kulüpten. Nerede olursa olsun. Ama Beşiktaş taraftarı da bu hocadan bir üç beş ay için vazgeçmemeli. O yüzden Türkiye'deki ben ortamı bildiğim için Sergen Yalçın gelmiş olsa hem takımın puan olarak yükseleceğini düşünüyordum. Hem de önümüzdeki yılla ilgili de bir baskı oluşturmaz diye düşünüyordum Sergen Hoca. Hem mental olarak hem de katkı olarak.
Camianın da kabullenmesi.
Burada önemli olan camianın iki bin yirmi beş, pardon iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu için teknik direktörümüz bu. İşte Samet Hoca, Feyyaz futboldan sorumlu Hasan Bey bir ışık görmek istiyor. Şimdi Ghezzal döndü. Semih deneniyor. Bu süreçte de dramatik sonuçlar alınıyor maalesef. Bunun için de Hasan Bey'in de önümüzdeki yılla ilgili, tekrar söylüyorum, önümüzdeki yılla ilgili iki tane baba oyuncu getirmesi lazım. Bak şimdiden getirmesi lazım. Yazı, yazı bekleyelim derken bu kadar Beşiktaşlı'yı üzmeye kimsenin hakkı yok. Yok abiciğim. Yani Fener'le Galatasaray şampiyonluğu oynuyor, yapsınlar transfer. Mesela Fener santrfor mu arıyor diyelim, atıyorum stoper mi arıyor diyelim. E şimdi Beşiktaş tamam ama şu anda Beşiktaş camiası taraftarı şunu istiyor. Bu geçiş dönemini önümüzdeki iki iki buçuk yılda ben çünkü bu statta Gomez'i gördüm diyor. Ben bu stadı bundan yedi sene önceki Aboubakar Sosa'yı, Talisca'yı gördüm.
Sosa'yı.
Ve bu takım Pepe ile şampiyon olamadı, Medel'le vesaire bu tip oyuncularla olamadı.
Evet.
Atiba'nın en iyi dönemiyle olamadı. İki sene olduğu şampiyon, çok iyi bir kadrosu vardı. Hangi kadrodan hangi kadroya evrildi? Evet, sezon başı itibariyle kötü değildi kadro. Fakat öylesine bir e, yanlış bir süreç yaşandı ki iç dünyasını bilemiyoruz tabii. Üzerine bir de kongre. Dediğin gibi beşinci antrenör geliyor ya, böyle bir şey olur mu koskoca Beşiktaş'ta ya?
Daha sezonun ortasındayız.
Evet, sezonun ortasındayız. Hani bu sene böyle gidelim diyerek daha fazla canını acıtmaması lazım e, taraftarın.
Her gün değerli.
Yani iyi futbol iyi futbolcuyla oynanır. Tamam, oynamak istemiyorsa Aboubakar işi gücü rast gelsin ama kesinlikle önümüzdeki yılda ses getirecek Hasan Bey'in bir icraat yapması lazım.
Derbi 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 derbi.